Mobil Habbo'yu inceledik. Şimdi videosu geliyor. Dikkatlice izleyin. Çok iyi şeyler var. Şey kalkmış gençler, artık kredinizi çekebiliyorsunuz ve LTD sayısını görebiliyorsunuz artık. Güzel olmuş. İzleyin, görün. Merhaba arkadaşlar, bugün Mobil Habbo'ya bakıyoruz. Android'e açıldı, daha iOS'a gelmedi test aşaması. Biz de girelim bakalım. Oyun çok akıcı, videodan 30 FPS çıkacaktır ama ben akıcılık olarak güzel bir şey görüyorum. PC'ye göre daha yüksek. Hatta hep burada bile oynayabilirim. Şimdi takas odasından başlayalım gençler. Takasçılara güzel bir şey var. Artık buradan LTD'nin no'sunu görebileceksiniz. Yani PC oyuncularına sormanıza gerek yok artık, benim no'yu söyler misin diye. LTD'lerin no'ları gözüküyor. Yani biraz daha geniş açıdan alırsanız falan yazılar da daha güzel olur. Böyle de büyütebiliyorsunuz. Ben beğendim takas kısmını. Pazara da bakalım. Pazarda arkadaşlar buradan örneğin HC'yi herkese satmak yerine sallıyorum arkadaşınıza satacaksınız. Satarken mesela envanterden satarken sadece onun nickini yazıyorsunuz ve sadece ona açık oluyor. Şurada bana özel teklif var. Burada gözükecektir. Size koyulan eşyalar. İsterseniz alırsınız, isterseniz almazsınız. Ama kimse göremeyecek onu. Mesela atıyorum pahalı bir LTD satacaksınız. Buradan direkt yaparsınız. Hani mağazada kimse görmez ve sizden önce almazlar. Şimdi geçelim kahve dükkanına. Kahve dükkanında oynayan oyuncuların ekranı bu şekilde gözükecek. Yani yazılar biraz tuhaf gelebilir ilk günlerde ama alışınca güzel oluyor. Kasamız açık artık, kredilerinizi buradan çekeceksiniz. Bir uygulamaya gerek yok, Pufin'e falan. Buradan alacaksınız arkadaşlar eşyanızı. Envanter bölümümüz bu şekilde. Bakın pazar yerinde sat. Özel yaptığınız zaman bakın arkadaş seç deyip buradan yazıp bulabilirsiniz. Veya yıldızı aldığınız arkadaşlar da sizin favori arkadaşınız olacak. Sizde gözükecek sadece. Oradan onları ayarlayabilirsiniz özel eşya satımlarını. Mesaj yeri burası. Gruplar falan gözüküyor. Bu odada olan kişiler gözüküyor. Mesela oyun oynatan arkadaşlar için de çok güzel bir şey. Arkadaş arama yeri ve favoriye aldığın kişiler böyle gözüküyor.
Şimdi profilim diyelim. Görünüşler. Burası çok güzel olmuş ya. Ben bu arada öbür hesabımdayım. Facebook'la girişler yok şu anda. Baksanıza aga. Kıyafet yeri falan çok güzel olmuş ya. Ben beğendim. Buralar böyle. Bir daha girelim. Çıktım yanlışlıkla. Kafa yeri falan. Gözlükleri seçebiliyorsunuz. Yüklenmedi daha. Heh, yüklendi. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. Karakterinizi 360 döndürebiliyorsunuz. Gardırop burada. Bedava kıyafetler burada. Efektleriniz burada gözüküyor. Sağda krediniz, kaç günlük HC'niz ve kaç günlük Mimarlar Kulübü olduğunuz gözükebiliyor. Videomuz bu kadardı. Daha gösterecek bir şey yok. Yani PC'deki beta'nın aynısı. Buradan sesleri kapatabiliyorsunuz. Avatar değiştirme var. Hesabınızı gizleyebiliyorsunuz kimse görmesin diye. Hesap verisi falan şey yapabiliyorsunuz. İki aşamalı doğrulama girerken e-postanıza kod falan gidiyor. Bu şekilde beta sürümü. Bir daha gidelim takas odasına. Takasçılar daha çok izliyor videoyu. Tekrardan söylediğim gibi LTD'lerin no'ları gözüküyor. Akıcılık güzel, çok kalabalık değil. Bir bakalım mobilden bir LTD çekelim diğer ay. Videosunu da yapalım. Diğer videolarda görüşürüz gençler.